Çanakkale'nin Ayvacık ilçesine bağlı Ahmetçe köyünde bakın eski Ramazanlar nasıl yaşatılıyor, ekranlarınıza getirelim.
11 ayın sultanı Ramazan geldi ve köylerde de Ramazan heyecanı bir başka yaşanıyor. Ve şu anda Ahmetçe Köyü'nün kadınları Ramazan'la ilgili hünerlerini bakın nasıl sergiliyorlar. Ramazan ayı geldi, bereket ve şükür ayı. Neler söyleriz Ramazan'la ilgili?
Valla Ramazan hazırlıklarımız işte köyümüzde bu şekilde dayanışma şeklinde yapılıyor. Köyümüzde mantılarımız, ev ekmeğimiz, böreklerimiz, baklavalarımız, pişimiz bu şekilde yapıyoruz hep beraber.
Gerçekten özellikle şu sarmayı bir rol gösterebilirsen, bakın özenle sarılmış, içine bulgurla yapılmış ama doğal bir ürün. Hem iftar sofralarında hem sahurda sofralara geliyor. Aynı zamanda bayramda da ikram tabaklarında da yer alıyor.
İkram tabaklarımıza mantımız, dolmamız, baklavamız, böreğimiz oldu.
Ramazan'da sofraların olmazsa olmazı tatlısı baklava. Aslında sadece bayramlarda değil, Ramazan içinde iftar sofralarında süslüyor ama ev yapımı baklava köylerde bir başka oluyor. Ve hemen soralım, nasıl gidiyor baklava yapımı?
Baklava yapımı gayet güzel. Ramazan'a huzurla, bereketle, afiyetle yiyebilmek için bunu hazırlıyoruz burada.
Biraz da yapımından bahseder misin?
Yapımına içinde yumurta, sirke, zeytinyağını mutlaka kullanıyoruz biz hamurunda da. Ve bizim kendi köyümüze özel her kapa, biz şuna hamur kabı diyoruz. Bunun içine her sırasında bir bolca böyle cevizimizi mutlaka ekiyoruz.
Bu bir Kaz Dağları'ndaki cevizler.
Ve kendi köyümüze ait ve Kaz Dağları'ndaki cevizler aynen o şekilde. Daha sonra da bunu yıldız şeklinde keseriz. Yine köyümüze aittir bu kesimde. Tabii her yerde de var artık. Ondan sonra da yine zeytinyağıyla bolca yağlarız ve odun fırınında pişiririz.
İşte Ahmetçe Köyü'nün nefis ev baklavaları böyle hazırlanıyor. Ve kadınlarımız da bütün Ramazan boyunca bu güzel ürünü özenle yapıyorlar.
Aynen, toplanırız bu şekilde. Herkes birbirimize, komşularımıza yardım ederiz.
Ahmetçe Köyü'nde Ramazan hazırlıkları yoğun bir şekilde devam ediyor. Hazırlanan o güzel hamurlar ve pişiler şimdi ateşe atılıyor. Görüldüğü gibi özenle kesildikten sonra kimisi yarım, kimisi tam ay şeklinde yapılıyor ve odun ateşinde pişiriliyor. Ahmetçe Köyü'nde pişiler hazırlandı ve ateşe atıldı ve gerçekten nar gibi kızarana kadar güzelce pişiyor. Nasıl hazırlıyoruz pişileri?
Pişileri hamurunu yoğurduk ekşi mayayla birlikte kabardıktan sonra güzelce mezeliyoruz küçük küçük mezeler halinde. Daha sonra odun ateşinde bu şekilde keserek küçük şekilde veya yuvarlak şekilde zeytinyağında. Özellik bu.
Zeytinyağı olmazsa olmaz.
Aynen. Biz zeytinyağıyla yapıyoruz. Ayçiçek kullanmıyoruz. Köyümüzün çünkü doğası da zeytin olduğu için zeytin ağacı. Bu şekilde yapıyoruz. Bayramlarda Kurban Bayramı, Ramazan Bayramı. Ramazan'a hazırlığımız bu şekilde.
Yine Ramazan ürünlerinden basmalı börek de hazırlandı. Son aşamada tekrar bir zeytinyağı gezdiriliyor. Görüldüğü gibi harika basmalı pırasa böreği. Evet, bunu da şimdi birlikte fırına göndereceğiz. Mantılarla birlikte börekler de fırında pişecek. Evet, taş fırınımızda güzel güzel böreklerimiz ve mantılarımız pişti ve onlar da nar gibi kızardı. Görüldüğü gibi gerçekten nefis görüyorlar. Onu da hemen masaya alalım. Bir taraftan Birol Güngör de göstersin. İşte bir taraftan mantılar, bir taraftan pastı pırasalı börekler pişti. Nar gibi de kızardı ve Ramazan'da iftar sofralarında sahur sofralarının en güzel ürünleri oldu.